Şimdi o kadar saklıyoruz ki her şeyi.
Evet, evet.
Ben bunu da anlamıyorum.
İşte bu şey, bu da komik yani bu kadar belirginse eğer.
Evet. Evet, arkasında dur ne yaptıysan.
Dur, tabii tabii ben öyleyim işte. Ben duruyorum arkasında.
Hayır, bir de yorum yaptırtmak gibi bir seçenek bırakmamış oluyorsun.
Yani tabii yaşlanmamak tabii sadece onunla ilgili de değil.
Tavsiye.
Yani o lokmacık içsel enerji, genetik en önemlisi.
Tabii.
Biz ufak tefek bir aileyiz. Hiçbirimiz, annem rahmetli hiç yaşını göstermezdi. Ablam keza hala göstermiyor.
Anneciğim kaç yaşındaydı vefat etti?
O 2 ay daha yaşasaydı 100 oluyordu.
Evet.
Evet ama benim ilkokul birden beri dans ediyor olmam, sonra konservatuvar işte klasik baleye giriyor olmam, sonra müzikallerde falan o sırf öncelikli olarak dans ağırlıklı hayatım. Benim vücudumdaki adele yapısını da sağlamlaştırdı. O da bir etken.
Tabii.
Sonra,
Şimdi sen yüzüne müdahaleyi konuşuyoruz. Vücudun maşallah hakikaten genç kız vücudu gibi.
ya evet, o vücut işte o adele altyapısı falan ama karnımdan da ben, o da 6-7 yıl olmuş.
Tabii.
O bir liposuction değil de onun bir level üstü bir şey galiba.
Hı. Ha.
Öyle bir şey, bütün 360 derece çevreden böyle o yaşla beraber gelen bir yağ oluyor.
Hı hı.
Hani her gün spor yaparsın sağlam, Çağla gibi mesela, uyduruyorum.
Tabii. Evet. Evet.
Hiçbir şey olmaz.
Evet.
2 çocuk da doğurursun, ne yapar ama ben öyle bir artık o kadar yorulmuşum ki spor yapmaktan.
Tabii.
Hani her gün de yapsam o yağlar gitmeyebilir benim için. Onun için ben kendime hediye, tabii tabii kendime hediye olarak bunu yapmıştım.
Uzmanına gidiyorsun bunun için.